Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yani Kitty Bunix'e. Ben Kitty Bunix'ten Kitty Bunix. Evet, çok mantıklı. Bugün yanımda kardeşim var.
Janok.
Evet. Ben ismimi söylemiyorum ama kanalda.
Ben ne yapayım, ben söylüyorum.
Evet, bugün sizlerle birlikte...
Zaten tüm kanallarımın adı ya Janoklu ya Janok oyunda.
Tamam.
Herkes biliyor artık ismimi.
Evet arkadaşlar, bugün 3 tane Hello Kitty'li Hacı Yatmaz aldım. Çok tatlı. Bakın. Tam istediğim gibi geldiler bu arada.
Bu arada ben Hacı Yatmaz'ı yatırabiliyorum.
Evet ama göstermeyeceğiz tabii ki de.
Hı.
Bir de arkadaşlar ben internetten sipariş etmiştim. Böyle çok tatlı Hello Kitty'li bir tane böyle şeker gönderdiler hediye olarak. Çok teşekkür ederiz satıcıya. Bunlar çok tatlı. Şimdi arkasını göstereceğim ben.
Piştim, şu sobayı kapatın ya.
Evet, ben şu olmalı. Ben bunu istiyorum. Pear'ı, blueberry istiyorum. Bir de cherry istiyorum. İnşallah onlar çıkar. Aa, kamera.
Tutayım. Ben tutayım.
Evet arkadaşlar, hemen açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aa.
Dakika 1 gol 1. Dakika 2 gol 1. Pardon. Bu arada dünkü maç. Hangi takımlısınız siz?
Neyse.
Ben Galatasaray.
Arkadaşlar şeker çıktı, sana veriyoruz bunu. Ben yem.
At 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 yedim.
Evet arkadaşlar, burada sonunda hacı yatmazlarımız. Hadi açıyorum. İnşallah aynıları çıkmaz.
Hacı yatmaz.
Gözlerini kapat. Ben de kapatacağım. Bak açma sakın. <gasps> Çok tatlı.
Hangi? Aa, güzelmiş lan.
Çok tatlı. Yerim. Bakayım hangisi çıkmış bize.
Çok tatlı.
Bize özel olan çıkmış.
Özel mi çıkmış?
Galiba.
Ablamda özel olan var bir tane, Sünger Bob'lu.
Bakın. Evet. Özel olan. Bu özel olan herhalde, ben bilmiyorum.
Ben
Çok tatlı. <laughs> Yeriyim.
o birini de ben açabilir miyim? Arkadaşlar görüyor musunuz? Hiçbir şeyi bana açtırmıyor.
Ben sana alacağım ya zaten bir tane.
Bir tane. Bak kaç tane almış kendine.
Bu vardı. He, bu arada içinde katalog da vardı. Onu unuttum. Evet, bize bu çıkmış. Bakın bu.
Özel mi?
Özel değil galiba. Ben şu blueberry istiyorum. Söylemiyorum. Yani işte adını unuttum. Türkçesini unuttum.
Bu arada
Kirazlıyı istiyorum. Bir de bunun adı şeftaliliği istiyorum bir de.
Umarım ama şu ikisini çok istiyorum ya. Evet, konuş bakalım.
Bir dakika konuşabilir miyim? Kanala yeni video yükleyeceğim. Futbol hayranları o videoyu izlemeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, bu arada kardeşimin kanalında açıklamaya ekleyeceğim. Biraz çok konuşuyor ama boş verin. Bu burada kalsın, gerçekten çok şeker. Bu arada bunu video bittikten sonra yiyeceğim. Çok tatlı.
Bu arada
Neyse ya da şimdi
bayramımız bitti ama bayramımızı şimdiden kutlayayım. Geçti ama yani.
evet.
Kutlamayı unuttuk. Biz ne yapalım?
Evet arkadaşlar, şimdi bunu da açıyorum. Aynısı çıkmaz inşallah. Çıkarsa kardeşime veririm.
Ben Hello Kitty'yi ne yapacağım?
Neyse tamam. Arkadaşlarıma falan veririm. O sünger Bob'luyu da kardeşime vereceğim bu arada. Bu arada şeker <laughs> çıkmadı. Şeker çıkmadı.
Neden? Kaplumbağa dedim.
Şeker kaldı burada. Aa, canım makas getirir misin?
Tamam, sen kamerayı tut.
Evet, kamerayı ben tutayım. Neyse, Hello Kitty'yi biraz göstereyim size. Çok tatlı. Ama bir daha Hacı Yatmaz almayı düşünmüyorum. Bu arada altın çıktı bize. Çok şeker. Ben bunu katalogda görmedim. Çok tatlı. Hii. Bu arada çöplerini atmam lazım video bittikten sonra, yoksa annem beni <laughs> gebertir. Ya ama arkadaşlar inşallah şu Hello Kitty <laughs> bunun Türkçesini unuttum.
Makasçı geldi, makasçı.
Evet, kardeşim makas getirdi.
Yok, ben kardeşin değilim, ben makasçı.
Tamam, hadi tut şurayı.
Hacı Yatmaz makasçısı.
Tutar mısın burayı?
Tutarım.
Evet, şimdi açıyorum şöyle makası.
Bu arada su getirdim.
Evet, benim suyum benim var ki.
Beraber içeriz. Ben kendime getirdim.
Ramazan bitti zaten. Şeker burada. Sen al yine şekerini.
Hart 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 yedim.
Ben de bir tadına bakarım ama. Şimdi yine.
Ya yedim diyorum, hart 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 diyorum.
Ya aynısı çıktı.
Bir tanesi bana kargolu.
<laughs> Aynısı çıktı arkadaşlar.
Kargolu bir tanesinden.
Olsun, hayır hayır, kargolamayacağım.
Tamam. Arkadaşlarına gönder o zaman.
Ama hayır hayır. Ben de kalsın, bir şey olmaz, böyle yan yana dururlar. Evet, aynısı çıktı yine.
Kardeş. Bunlar ikiz kardeş.
Evet. Evet, yine katalogda aynı zaten. İnşallah öbüründen de aynısı çıkmaz. Şu kirazlıyı istiyorum öbüründen. Çok tatlı çünkü. Ama aynısı çıkmasına biraz üzüldüm. Ama olsun, tatlı yine de.
Bu şekerler galiba bir iki günde benim midemde olur hepsi.
Evet, şimdi sonuncusunu açıyoruz.
Şeker çok sevmiyorum ama.
Bundan da aynısı çıkarsa pes artık.
Ben açayım lütfen.
Al, tamam aç bakalım.
Teşekkürler.
Ama senin olmayacak ha.
Tamam.
Ya yanlış açtın.
He, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Evet, şekeri burada al bakalım. Tamam.
Şekerci.
Alttan açıyorsun onu da. Aynısı değil değil mi?
Yok.
Bekle bekle bekle. Bak. Yes, aynısı değil.
Oha.
Aa, çok tatlış. Ya gıdıklama. Ayağımı gıdıklıyor. Çok tatlış. Bize üzümlü olan çıktı. Evet, bunlar da böyle. Şimdi bir şekerin tadına bakacağım. Ver bunu. Evet.
Elimden çekti.
Artık Ramazan bittiği için yiyebilirim.
Ramazan bayramı da bitti.
Evet, bayram da bitti.
Peki o bir yıl izlerlerse bu videoyu?
Ay. Ya canım, bunu tutsana.
Allah seni ne yapmasın yiyeyim.
Tutsana bunu.
Güzelmiş tadı.
Jelibon gibi.
Hı hı.
Çok güzel.
Ver. Ben yiyeceğim ya.
Bunları ben yiyeyim.
Ha.
Çok güzel.
Hmm.
Tadı güzelmiş. Ama aynısı çıkmasaydı iyi olurdu ya.
Hı hı.
<laughs> Arkadaşlar dönüp duruyorlar.
Hacı Yatmaz adı üzerine.
Ama bu çok tatlı değil mi? Hı. Şekerler çok güzel.
Biraz bana ver lütfen.
Hı.
Şeker dilencisi oldum. Tutsana bir kamerayı.
Hı.
Ben de gidip geliyorum.
Evet, bu da üzümlü çıktı. Belki onu arkadaşlarıma falan veririm. Fakat çekiliş yapabilirsem bunu verebilirim belki.
Elisa geldi. Elisa.
Ay. Arkadaşlar şimdi bize misafir gelmiş.
İkram edildi. İkram edildi.
Bunları hadi görüşürüz, misafir geldi bize. Öpüyorum. Çekiliş yaparsam bunlardan bir tanesini size vereceğim. Öptüm.